Selamünaleyküm. Bugün miladi 19 Pazar 2023, Hicri 1444 28 Recep. Günün ayeti: Eli sıkı olma, büsbütün eli açık da olma. Sonra kınanır, kaybettiklerinin hasretini çeker durursun. Günün hadisi: Kim Allah için sever, Allah için buğzeder, Allah için verir, Allah için vermezse imanını kemale erdirmiştir. Tarihten haberdar olmak için tarihte bugün neler yaşandı hep birlikte bakalım. 779 İbrahim Ethem Hazretleri vefat etti. 1861 Rusya'da toprağa bağlı kölelik yasaklandı. 1878 Thomas Edison fonografın patentini aldı. 1937 Meteoroloji Genel Müdürlüğü kuruldu. 1959 Bağımsız Kıbrıs Cumhuriyeti kurulmasını öngören Londra Antlaşması imzalandı. 1992 Mürted örgüt mensuplarınca Cizre'de yapılan saldırı sonucunda Şeyh Molla Zeki Atak şehit oldu. 1994 Libya'da şeriat uygulamasına geçildi, İslami takvim uygulanmaya başlandı. 1998 Rusya'dan Türkiye'ye boru hattıyla doğalgaz getirecek Mavi Akım projesi için anlaşmalar imzalandı. 2001 ekonomik krizi patlak verdi. 2008 Küba lideri Fidel Castro 1959 yılında başladığı devlet başkanlığı görevini bıraktığını açıkladı. 2018 NASA'nın Mars keşif aracı Mars'ta şerit halinde taş formasyonları keşfetti.